Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Konumuz noktalama işaretleri. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoda, bir önceki videoda iki nokta üst üste ve noktalı virgülü çekip atmıştım. Şimdi diğer işaretlerden devam ediyoruz. 3 nokta gibi anlamıyla kullanılır. Örneğin bazı sözler mecaz anlamlıdır. Açıklama var iki nokta üst üste. Hatırlarsanız öyle anlatmıştım. Açıklama gelecekse iki nokta üst üste konulur. Neyse, konumuz bu değil. Neymiş onlar? Acı, ayak, kitap vesaire vesaire. İşte o vesaire vesaireyi anlatmak yerine ne yapıyoruz? 3 nokta koyuyoruz. Bitmemişlik gibi bir şey. Zaten ikinci maddede birinci maddeyle hemen hemen aynı. Bitmemiş bu sefer cümlenin yerine, sonuna kullanılır. Ah bu yalan dünyanın hali bitmedi. Çünkü gerisini getirmedim. Bu yalan dünyanın hali ne olacak örneğin gibi bitmemişlik nedeniyle 3 nokta koyuyoruz. Söylenmeyen sözler yerine buna küfür, argo, gizli, saklı her şey olabilir. Adama bip, televizyonda öyle derler ya bip diye. Adama bip dedi. Kim bilir ne dedi? Bu adam da bunu hak ettiyse iyi dedi. Alıntılarda söylenmeyen yerlere kullanılır. Evet, mesela bu bir alıntı. Şöyle söyleyeyim. Bu bir cümle. Şimdi meseleyi bir de şu bakımdan değerlendirelim. Açıklama. Herkes sorumluluğunu bilirse sorun da çıkmaz. Bu bir cümle olduğu için ilk harfi büyük yazılmış iki noktadan sonra. İki noktadan sonra cümle olmasaydı küçük harf olacaktı. Buradaki anlatmaya çalıştığım mesele bu değildi. Kendisinden önce ve sonra bakın 3 nokta kullanılmış. Bu şu demek. Bu cümleden öncesi var, sonrası da var ama yazılmadı, söylenmedi anlamına gelir. Soru işareti tabii cevap verme ihtiyacı duyduğumuz her cümle soru cümlesidir. Beni tanıyor musunuz? Evet ya da hayır dediğimizde hayır demişseniz tanımıyorum anlamına gelir. Bu bir soru cümlesidir ve sonuna soru işareti konulur. Ama Özel durumlar var. Örneğin Yunus Emre'nin 13. yüzyılda yaşadığı düşünülüyor derken parantezin içinde bir soru işareti var. Bu da bu bilginin doğru olmayabileceğini, yani şüphe duyulması gerektiğini anlatan bir uyarı, bir ifadedir. Bu ara gerçekten Yunus Emre'nin 12. yüzyılın sonunda mı, 13. yüzyılın başında mı yaşadığı tam olarak tespit edilebilmiş değil. Devam edelim diğer özellikten. Bu kitap okunmaz mı? Ben varken sana laf düşer mi? Bunlar gerçek soru cümleleri değil arkadaşlar. Yani bu kitap okunmaz mı derken kastedilen muhtemelen bu kitap harika. Okuyun kardeşim, oku. Zaten okumaktan zarar gelmez. Ben varken sana laf düşer mi derken kapa çeneni, kes sesini demeye çalışır. Yani ünlem değeri var. Ama biz tabii yaygın olarak bu tarz yalandan yere, tabii ki o sözde, onu ben yalandan yere diye uyduruyorum. Sözde soru cümleleri adını veriyoruz ve sonuna genelde insanlar soru işareti koyar ve doğru bir harekettir Türk Dil Kurumu'na göre. Ama ünlem koyan, birazcık daha bilgili olanlar ünlem koyar. Hani cümleyi anlayıp bunun değeri soru değil ünlem diye düşünen kimi insanlar da ünlem işareti koyabilir. Evet, koyabilir. O da doğru bir hareket. O zaman ünlemden devam ediyoruz. Ünlem işareti. Bunu daha önce ben sözcük türleri konusunda anlatmıştım. İki şekilde olur. Ya duygu ya da seslenme. Örneğin vay be, ne kadar da anlayışlısın. Bunlar duygu sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, Ahmet dediğimizde bu bir seslenme. Tabii ki sonuna ünlem işareti koyarız. Ama özel bir durum var. Çalışkan, parantez içinde ünlem. Akıllı, parantez içinde ünlem. Biridir o dediğimizde burada bir taris, ironi, laf sokma, ince alay, kinaye, hepsi aynı şey bunların. Amaçlanır ki o çalışkan değil, tembel, akılcı değil, akılsız ya da akıl dışı hareket eden anlamında tam tersini söylemeye çalışıyor. Geldik kısa çizgiye. Satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırmak için kullanılır. Örneğin cümle bitti, konu bitti cümle. Kısa çizgi yu, konuyu.
Zaten bildiğiniz bir özelliktir diye tahmin ediyorum. Bartın Amasra yolu. Şimdi bu örneklerdeki espri şu. Bartın ile Amasra arasında bir ilgi var arkadaşlar. Bu ilgi ne diye sorarsanız, coğrafya bilginizde tazelemiş olayım. Tabii ki Bartın il, Amasra'da onun şirin, küçük bir ilçesi. İlgi bu. Hint-Avrupa dil ailesi dediğimizde Hint ile Avrupa dilleri arasındaki akrabalığı yani ilgiyi anlattığı için o da tabii kısa çizgiyle ifade edilir. Geldik üçüncü maddeye. Dün salı günü beni aramış. Şimdi ara söz ve ara cümleleri şöyle yazayım. Ara cümle. Ara cümlelerin, ara sözlerin başına ve sonuna ya virgül ya da <clears throat> burada olduğu gibi kısa çizgi konulur. Dün, dün dediği açıklıyor. Dün dediği salı günü beni aramış. Bakın kısa çizgi ya da virgül koyabilirsiniz. Baturay benim bu videoların editörlüğünü yapan yardımcımdır. Stüdyoya geldi. Evet, az önce geldi ve şu an bu videoyu çekiyoruz. Baturay benim burada anlattığım gibi gerçekten editörüm. Onun da reklamını yapmış olayım arkadaşlar. Ama buradaki espri Baturay isminin öznesinin ne dersiniz deyin bir cümle şeklinde açıklaması var. Kimmiş Baturay? Benim bu videoların editörlüğünü yapan yardımcımdır. Yardımcımmış. Ve ben ne yapıyorum? Bu ara cümleyi iki virgül arasına alıyorum. Tekrar edeyim. Bunu iki çizgi, zaten konumuz o, şeklinde de ifade ederim, edebilirim. Herhangi bir sorun olmaz. Uzun çizgi, buna biz konuşma çizgisi de diyoruz. Bu genellikle tiyatral metinlerde, senaryolarda, karşılıklı konuşmalarda kullanılır. Örneğin eve gel, bakın konuşuyor. Karşı taraf konuşacak şimdi. Neden? Bakın böyle gider bu bir tiyatro metni olduğunu varsayarsak. Tırnak işareti tabii ki alıntılarda kullanılır. Düşünür, bakalım ne demiş.
Havalar serinlediğinde gölge veren çınarlar unutulur. Hemen tırnağı kapattım. Çünkü düşünür. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam, umarım aranızda bilenler vardır. Eczacıbaşı'nın bir sözüydü bu. Neyse, düşünür dediğimiz Ahmet Eczacıbaşı her neyse böyle bir şey demiş. Ve dediği bu cümleyi ben ne yapıyorum? Tırnak içine alıyorum. 2. Herkesin Japon gülü olmasını dilerim. Buradaki espri şu arkadaşlar. Özellikle vurgulanmak ya da önemsetilmek istenen kavramlar, kelimeler, kelime grupları tırnak içine alınır, alınabilir. Yani burada bunun yazarı ben Şener Bostancı, Japon gülü olarak bir şey demeye, bir şeyi vurgulamaya çalışıyorum. Bu ara Japon gülü bir siyasi terimdir. İlhan Selçuk'un, Cumhuriyet Gazetesi başyazarı rahmetli İlhan Selçuk'un aynı zamanda kitabının ismidir. Yani hayata tutunmak, zor günleri aşmak anlamı ile kullanılan bir literatür, siyasi terimdir. Ve ben bunu vurgulamaya çalıştım. Geldik üçüncü maddeye. Ahmet Telli'nin en beğendiğim şiiri Çocuksun Sen'dir. Evet, Ahmet Telli hem benim ara ara görüştüğüm bir değerli abim, yaşayan efsane, sanatçı, şair. En beğendiğim şiiri Çocuksun Sen. Evet, gerçekten de bunda samimiyim. Çocuksun Sen şiiri benim için Ahmet Telli'nin en beğendiğim şiiri. Tabii ki buradaki espri şu: bir şairin şiiri, bir yazarın kitabı gibi, yani böyle bir durumda yine onu vurgulatmak için tırnak içine almak en doğru işaret. Tabii insanlar bunu paranteze alır, yanına yıldız koyar, kalp koyar, gülücük atar. Bunların alayı yanlış arkadaşlar. Böyle bir kullanım yok. Geldik son maddemize. Tek tırnak. Az önce çift tırnaktı. Şimdi teke indi. Bakın bir alıntı var. Bir alıntı. Fakat talih bu ya, alıntı içinde bir alıntı daha var. Şimdi böyle durumlarda İkinci alıntıyı çift tırnak değil tek tırnak açıyoruz. Şöyle ki örnek üzerinde anlatayım. Şimdi alıntı geliyor, çift tırnak. Namık Kemal toplum eleştiren eserlerinde bakın bu sefer Namık Kemal'in sözü geliyor. Bu arada Namık Kemal ile Namık Kemal aynı kişiler değildir. Daha doğrusu Namık Kemal çok ciddi hem edebiyat hem tarih hem anı anlamında önemli bir sanatçımız Tanzimat döneminin. Onu edebiyat kısmında anlatacağım sanatçımızdır. Yani Namık Kemal diye biri aslında yok arkadaşlar. O böyle ayıp dediğimiz, müstehcen dediğimiz fıkraların sözde kahramanı arkadaşlar. Temel gibi yani nasıl Temel gerçekte yoksa, yani fıkra kahramanı Temel, onun gibi. Neyse, Namık Kemal'in sözü geliyor. Bakalım ne demiş Namık Kemal. Dünya bir tiyatro sahnesidir. Yazık ki roller yanlış dağıtılmıştır. Bakın bu çift tırnak, bu tek tırnak olmaz arkadaşlar. Yani ilki çift tırnak, sonrası tek tırnak olacak. En son cümle bittiğinde bakın şimdi çift tırnak koyup meseleyi kapatıyoruz. Yani matematikte olduğu gibi de düşünebilirsiniz. Yani önce çift tırnak, sonra tek tırnak şeklinde, sonra çift tırnağı kapatıyoruz. Bu dersimizde bu kadar sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kafanıza takılan bir soru olursa da tabii ki bana ulaşabilirsiniz. Her türlü yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yorumlar kısmından size yanıt veririm.